Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlere NebiOS'un arkasındaki hikayeyi anlatacağım. Ayrıca kusura bakmayın, ben bu aralar hastayım. Boğaz ağrım var. Ve bu video biraz günlük gibi olacak malum. NebiOS'un hikayesini biraz da olsa sır gibi saklamayı becerebildim. Videoya başlamadan önce beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. NebiOS'un hikayesine başlamadan önce kendi tecrübem olan Ubuntu tabanlı Space Linux'u geliştirmekten bahsetmek istiyorum. Dağıtımın ilk sürümü olan Space Linux 14 2018 yılında çıktı. 3 ayda geliştirdiğim ve ilk sürümü her ne kadar Linux dünyasına tanınırlığa ve sahip olmasa da ve yenilik getirmese de yüzlerce indirilmişti. İkinci sürüm olan Space Linux 15 ise geçiyorum çünkü pek de getirdiğim bir yenilik yoktu açıkçası. Üçüncü sürümde ise artık işi abartmak istiyorum deyip Windows uyumlu katmanı, Picture in Picture gibi özellikler getirmiştim. İşler iyi gidiyordu. Her şey tam çalışan bir sistem vardı karşımda. Ancak tek bir sıkıntı vardı. Optimizasyon. Ben bile kabul ediyorum Space Linux 16'nın optimizasyon özürlü olduğunu. Sistem 2 GB RAM'i geç, 4 GB RAM'de bile zor çalışıyordu. Optimizasyon problemlerinin GNOME'dan kaynaklı olduğunu anlayınca Space Linux 16'dan vazgeçip 17'yi yapmaya başladım. İşletim sistemini yaparken 3 kuralım vardı. İyi kullanılabilirlik, üstün optimizasyon ve bütün cihazlarda çalıştırılabilir ki telefonu geçtim TV'de bile çalıştırılabilir olacaktı. Olması için çabalamaktı. İlk işim projeyi GNOME'dan KDE'ye geçirmek olmuştu. Ardından telefon versiyonu, TV versiyonu için prototipler yapmaya başladım. Ancak bir engel vardı. O da ailemdi. Aileme özgür yazılımı pek de iyi anlatamadığımdan olsa gerek ki neden para kazanmıyorsun diye söylenip duruyorlardı. İşte bu yüzden ailem yüzünden özgür yazılımdan soğuma noktasına geldim ve Space Linux projesini rafa kaldırdım.
Nebios'un amacı yine Space Linux'la aynıydı. Herkes için kullanılabilir ve aşırı rahat bir Linux dağıtımı sunmaktı. Ama projenin bir tık daha büyük olmasını istiyorum. Çünkü hazır masaüstüleri ortamları mesela GNOME ve KDE kullanmak istemiyorum. Bunun için Absolvent bazlı bir masaüstü dağıtımı yapmaya başladım. Ancak daha tasarım için düşünmeyi bırak, daha henüz Absolvent'in Git versiyonunu compile edememiştim. Tabi o zamanlar ben de C programlama dili bilgisi sıfırdı. Böylece komple özgür yazılımdan soğumuş oldum. 2021'de oyun oynamaktan sıkılıp özgür yazılım işlerine dönme kararı aldım. Maalesef ki dosyaları bir daha projeye devam edemeyeceğimi düşünerek silmiştim. Kendi masaüstümü yapmak yerine KDE Plasma'yı son kullanıcı için ve neredeyse sıra dışı gibi gözükmesi için özelleştirdim. Ancak özelleştirirken de çok kararsızdım. Çünkü hem sıra dışı olmasını istiyordum hem de herkesin rahat kullanabilmesini istiyorum. Ayrıca bir TV ve telefon versiyonu da planlıyordum. Ancak geçin onları geliştirebilmeyi, ama geliştirme kitlerini bile alamamıştım. Dolayısıyla bu sürümler çıkış yapamadı. Her ne olursa olsun 2021 Ekim'inde bu sahneyle NebiOS tanıtıldı.
NebiOS, an universal operating system.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi Nebios'lu günler.